Merhaba arkadaşlar, ben Mete. Bugün sizlerle beraber Bed Wars oynayacağız. dört kişilik. Girelim. Öyle oynayacağız. İlk video diye açacağım öyle. Böyle hep burada beklemeyi severim vallahi. Bu arada fazla iyi değilim. dört yüz on üç levelim. Niye böyle yaptıysam. Facecam yok ama. Ah, sarıya geçelim oğlum. Allah Allah. Şu an benim gıcık olduğum bir soru var. Yazacağım. Bak sende yazıyorlar. Ben de öyle yazıyorum çünkü. Ya da yazmıyorlar. <laughs> Tamam. Evet arkadaşlar, şu an son oyuncu oynuyorum sadece. Başka Craft Rise gibi başka oynamamı iste... Konuşamadım. Oynamamı istediğiniz oyunlar varsa yazın, oynayak. <laughs> Bu arada sizlerle beraber de oynamak istiyorum. Oğlum ben niye konuşurken oynayamıyorum lan? Öf, sakat gibi. Aga be, yok. Konuşurken oynayamıyorum. Ne diyordum ben, unuttum. Ha, sizlerle de oynamak istiyorum. Yani yorumlara nickinizi falan yazarsanız oynarız. Benim nickim Mete elli bir kırk altı. İşte öyle. <laughs> Adam nerede? İşte çok azalmışım. Biraz daha alsam mı? Alayım. Ya da zümrüt mü dilensem? Ya da vazgeçtim. Biraz boş yapıyorum, kusura bakmayın. Alışkanlık olmuş. Burada yanımda Doğan var. Alışkanlık olmuş diye. Alışkanlık olmuş yapıyorsun böyle. Günah değil mi? Oğlum sesli konuş, sinirim bozuldu.
Sesli oğlum, sen niye konuşma diye bana.
Aha, sıçtık. Klavyeyi F'ye getirdim. Nasıl yaptıysam artık. Hep oluyor bu ya. Hep oluyor ya. Niye ya? Allah Allah ya. Bu arada niye ya falan derken o veletler gibi demiyorum. Şakasına diyorum. Anlıyorsunuzdur. Yani. Ya geri zekalı ya. Bu adam vuramam bence. <laughs> Ne haber lan? Göt. Ne oldu?
Abi ağzına. Öf öf. Şu an okullarda başladı. Telafi eğitimi gitmek istemiyorum. İstemiyorum. Zaten ben sekiz olduğum için bu pazartesiden sonra devamsızlık yapma, nasıl diyeyim? Devamsızlık sayılacak, telafiye sayılmıyordu. Çok zorluklar yaşıyorum bu hayatta. Ya amına koyayım, sus bir. Öf. Ben oynarken konuşamıyorum ya. Konuşurum, boş yaparım sadece. Zaten arkadaşlarla oynuyoruz. Öyle mal mal şarkılar söylüyorum. Mesela şarkının biri, şimdi telif falan atarlar söylemeyeceğim de sıfır abonem var amına koyayım da kim telif atabilir bana? Ya ben küfür ettim lan videoda. Oha.
yirmi sekizinci
Oha. Öf, biplemeye üşendim, ondan bu videoyu küfürlü say. Öyle zaten. Öf. Uzun ince ama. <laughs> Bunların ağzına sıçalım mı? Sıçmak sıçmak sıçmak. Ben bazen çok gülünce ağlıyorum. Öyle bir yeteneğim var benim. Bu facecam olmadığı için bin abonede facecam gösteriyorum. Yüksek ihtimal olamayacağız ama. Gösteriyorum lan. E tabii olursak unuttur. <gasps> Yanlış tuşa basıyormuşum. Olursak unutturmayayım. Bed Wars ilk oynadığım zamanlarda şu bazen nasıl diyeyim eğilmeye basmayı unutuyorum. Düşünce de çok kötü korkuyordum ya. Şimdi hiçbir şey olmuyor düşünce. Sonra açtık harita mı olur ya? Bu arada sizin sunucularınız varsa yakında ben sunucu açmayı düşünüyorum. Sizin sunucularınıza gelebilirim. Nasıl diyeyim? Tanıtıma. Anasını. Ha, göt. Bak böyle. Abi dal şimdi konuşmaya dalıyorum. Oyun oynayamıyorum. Öyle işte. Ben mal gibi oynuyorum şu an. Acayip sinirimi bozdu bu durum. Ben yatak kırmayacağım. Anam yanlış koydum. Şunu şuraya koyacaktım. Ben yatak kırmayacağım ya. Vallahi hack açacağım ya. Hack olduğumu belli etmeden açsam mı acaba? Yapsam mı? Etsem mi? Mi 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 mi. Miş miş miş. Muş muş miş. Ağalar kırmızıya gelin. Üşendim. Kırmızıya niye gidiyoruz? Sarıya gideyim diyecektim. Sarı biz maviye gideceğim. Bir de sözde yatak kırmayacaktım ben.
Oğlum götler ortaya gelmiyor ki. Gökhan. Şimdi ben küfrediyorum da. Hiç annem babamın yanında küfretmedim. Ya annem babam bunu izlerse. Yani senin sonunda bu kanalın olduğunu öğrenecekler. Ben söylerim abi, ben söyleyebiliyorum yani. Söyleyebiliyorum, bir yetenek değil. Söylüyorum işte ya, anlayın. Malları görüyorsunuz mu? Abi keşke bir kazma alsaydım ya. Şu an adam T N T yoktu, dua ediyor. Zaten bende T N T yok. Türkçem çok güzeldir bu arada. Bak bak bak. Vay vay vay. Vay. Bizim takımdan yardım isteyeyim. Bak yardım isteyen maviye gelin. Ne? Ne oluyor lan? Tuzağa yakalanmışım. Niye? Ben burada ölüyorum. As. Adama gıcıklık yapalım. Göt. Adam mallık yapıyor. <laughs> Bak fake. Fake. Ya. As. Öf. Öf. Abi orada kazma alsaydım var ya. Var ya. Bak bu kez alacağım mavi lan. Şimdi naneyi yediniz oğlum. Oha. Ne kadar. Bunu koyalım. Biraz sıkıcı geçiyor yüksek ihtimal şu an sizin için ama. Benim için de daha ilk video. Yanlış şeyi aldım bak. Hadi götleri yiyorsa gelsinler. Yemez tabii, ortaya gelir mi? Hiç. Değil mi? Mavilerin elleyeceğiz mavileri. Benim eski kanalımda en çok sevilen küfretmemdi.
Eski kanalım hala duruyor. dört yüz üç abone olması lazım. Metox Y T abone olun. Abone olmazsanız bir şey olmaz. Hah! Düşüyordum. Öl. Az. Aa, kırılmış lan bunlarınki. Ya tüküreceğim, iki adam var kaldı zaten. Bir kocam uçacaklar. Hadi bakayım ama bekleyin. <laughs> Ehu. Loley. Ya hay ağzını kim ya? Demir. Size ne söylüyorum? Şu an gideceğim ve alacağım. Gidemiyorum. Raki kes lan. Bu arada mavi. Mavi. Oyunu uzatıyorlar abi ya. Zaten öleceksin, yenebileceğini sanıyor. Bir de yeniyormuş. Hiç gülmem. Abi. Nane yedik. Nane yedik. Nane yedik. Ağzına sıç. Ya bak da kaldı bana sen. Ya. Hayır. Abi şu an ne oldu ya? Bak size samimi oluyorum. Gördünüz mü? Sonuncu dışında başka adam ölmedi mi hala ya? Videoyu iyi montaj yapma. Girsin girsin. Kazandık, hadi bakayım. Kaç dakika olmuş bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Evet arkadaşlar, başka bir videoda görüşmek üzere. Hayır. Başka bir videoda görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay.